Atlas. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz orada öyle? Bak bak Ali Aras yine mi Tung Tung Sahur'un arkadaşlarını açtın anneciğim? Ay Ali Aras bütün arkadaşları burada baksana. Hepsi burada. Bak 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 hepsini nasıl biliyor. Bak hepsini nasıl biliyor. Ali Aras anneciğim lütfen böyle şeyler izlemeyin Ali Aras.
Cappuccino, assassino, cappuccino, Bananini, bananini, bombonini, kuzini.
Anneciğim. Anneciğim sen neler söylüyorsun? Yeter artık hadi hadi izlemeyin şunları ya. Ali Aras ben görmek istemiyorum bunu. Ay, kapı çalıyor. Durun bakalım dur hemen geliyorum. Ay kapı çalıyor. Kim geldi ki anlamadım. Ali Aras yoksa arkadaşlarını mı çağırdın? Allah Allah kim geldi bize ya? Aa, gözlerime inanamıyorum. Bombini kuzeni. Sen nereden çıktın? Nasıl buldun bizim evi?
Benim alamayacağımı mı zannettiniz? Televizyondan çıkıp buraya geldim.
Ya hayır ya hayır sakın gelme bize gelme.
Sakın kapıyı kapatayım deme. Kapıyı kapatırsan direkt içeri uçarım. Sakın kapatma kapıyı.
Tamam tamam kapatmıyorum kapıyı. Sen niye istiyorsun bize? Niye geldin ya? Ali Aras, Atlas çabuk gelin yanıma yardım edin bana.
Benim karnım çok acıktı. Hemen bana yiyecek bir şeyler ver.
Ne vereceğim ben sana? Senin yiyeceğin bir şey yok ki bizde.
Ya hadi hadi. Çabuk git mutfağa. Bulursun sen şimdi. Hadi bakalım hadi.
Ay tamam tamam bekle beni burada tamam. Anneciğim ne olduğuna inanamayacaksın. Bombini kuzeni kapının önünde. Anneciğim yiyecek bir şeyler istiyor. Ne vereceğim ben buna ya? Vermezseniz gitmem diyor. Ay Aras ya ne yiyebilir bu? Düşün mü düşün. Allah Allah. Şimdi başımıza bela olacak bu. Hemen dur bakalım dur şunu abur cubur verelim de gönderelim. Şu abur cubur sepetini alalım da. Hangisini versek anneciğim bunu mu verelim? Sence bunu sever mi Bombini kuzeni?
Abi bitirdim.
Ay Ali Aras bunu bitirdin mi annem? Bu olsaydı bundan verirdik. Şimdi ne vereceğiz? Bunu mu verelim bunu mu? Hadi çabuk karar verin.
Anne baba. Şişe.
Bunu mu verelim? Tamam. Tamam anneciğim ver bakalım ver. Bombini kuzeni kapının önünde. Hemen şunu vereyim de göndereyim ya.
Bombini kuzeni al bakalım al sana şeker de al bunu ye. Ne güzel gözüküyor ya. Hemen gönder bakayım bana. Al tut. Ay tadı da güzelmiş. Hadi bakalım ben gidiyorum. Bay bay.
Hadi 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 bay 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 bay. Git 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 bir daha gelme. Neyse ki kurtulduk. Aa çocuklar nerede ya? Ya çocuklar Ali Aras, Atlas siz ne yapıyorsunuz yine burada? Anneciğim hala mı bunu izliyorsunuz ya? Of yine Tung Tung Sahur'un arkadaşları. Anneciğim bak biraz önce Bombini kuzini geldi. Sen hala bunu izlemeye devam ediyorsun. Hadi kapat. Değiştir şunu hadi.
Ay bak bak hiç hiç beni duymuyorlar. Hiç hiç beni duymuyor.
Anne sattı.
Ay, ay yine kapı çalıyor. Öf Ali Aras niye sürekli kapı çalıp duruyor ya? Sıkıldım ama artık. Ay bir türlü oturamadım şu çocukların yanında. Yine kapı çalıyor, yine kapı çalıyor. Of. Gözlerime inanamıyorum. Sen kimsin ya?
Lili lili lili.
Anneciğim lili lila lila mı? Ay anneciğim bu nasıl bir şey? <gasps> Çok korkunç gözüküyor. <coughs> Biraz bu niye gelmiş bize ya anlamadım. Siyah senin ne işin var bizde? Konuşamıyor musun sen?
Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Ne? Tamam da ben seni anlamıyorum ki.
Con la sua conchiglia e un orologio che fa.
Tamam da ben seni anlamıyorum. Biz seninle nasıl anlaşacağız? Sen niye geldin bize şimdi? Ay ay hareketlere bak hareketlere. <gasps> Ay çok korkunç. Ali Aras sence bu niye geldi anneciğim bize şimdi ya? Of Ali Aras bana bak. Bütün bu Harun arkadaşları niye gelmeye başladı bize? Niye geldi anneciğim? Bu ne istiyor bizden?
Acaba bu da mı şey yapıyor?
<gasps> Gerçekten öyle olabilir mi Ali Aras? Hemen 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 hemen. Hemen ona da bir tane. Hadi hadi. Hadi çabuk anneciğim.
Anne li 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 la yeşil olduğu için
Öyle mi? Tamam hadi hadi hadi. Hadi hemen. Hemen ver ver. Hadi. Anneciğim baksana. Ali Aras abur cuburu yiyor yiyor baksana. Neyse artık sen abur cuburunu yediğine göre gidebilirsin. Hadi bakalım bay bay. Umarım bir daha gelmez. Anneciğim neyse ki bundan da kurtulduk ya. Ay Ali Aras ben Tung Tung Sahur'un arkadaşlarını biliyorum ama sanki bunu ilk defa gördüm ya. Ay ne kadar korkunç bir şeydi. Dev gibiydi ya. Ay neyse hadi kapat sen de şu televizyonu ya.
Anne anne şeydi. Şu var ya ben dilin gibi.
Ay anneciğim sus ya. Ali Aras hala mı bu açık anneciğim ya? Hala mı bunu izliyorsun? Ya Ali Aras kapat şunu diyorum kapat.
Boy boy boy.
Ay Ali Aras sen de hala mutlusun yani bunları izleyip izleyip keyif alıyorsun oğlum ya. Ay Ali Aras. Anneciğim yine kapı çalıyor. Bence bu sefer açmayalım Ali Aras. Yine karşımıza kesin korkunç bir şey çıkacak, açmayalım.
Açalım.
Anneciğim ne açalım ya? Kapımızın önüne gelip gelip duruyorlar. Ben sürekli onlarla uğraşamam Ali Aras.
Anne bence başka bir şey dermiş.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Bu sefer delikten bakmadan açmayacağım. Önce bakacağım. Kim gelmiş ona göre açacağım kapıyı. Bakalım kim gelmiş bu sefer. Aa, ışık yanıyor mu gözükmüyor. Orada kimse yok gibi. Allah Allah yanlış mı çaldılar acaba? Neyse ben şu kapıyı açayım da bir bakayım. Ay Cappuccino Assassino, sen nasıl geldin buraya ya?
Capu capu cappuccino assassino!
Ay ay. Ay anneciğim, ateşini veriyor bize, hemen kaçın kaçın kaçın.
Assassini cappuccini!
Ay Cappuccino Assassino, biz sana bir şey yapmadık ki, sen niye bu kadar sinirlendin?
Questo killer furtivo si infiltra tra i nemici approfittando.
Hemen, hemen önümden çekil. İçeri gireceğim. Hayır hayır Cappuccino Assassino, biz... Ya sen giremezsin şu an, evin içine giremezsin.
Niye diyorsun?
Geç önümden dedim, geç.
Niye diyorsun?
Ya niye gelmek istiyorsun? Ali Aras doğru söylüyor. Niye geliyorsun ya? Geç bakalım. Ah, mutfağa gideceğim. Karnım çok acıktı. Yiyecek bir şeyler istiyorum. Geç. Ay tamam tamam, gir gir gir. Ali Aras, hemen bana bir şeyler getir çabuk. Al bakalım, al al al. Al sana iki tane, bak iki tane dondurmalı şeker veriyorum, tamam mı? Ama bak bunları alınca hemen gideceksin, anlaştık mı? Ah, tamam. Eğer onları bana verirseniz hemen gideceğim. Tamam al bakalım, al. Al. Güzelmiş tadı. Neyse bu seferlik bunlarla yetiniyorum, gidiyorum ama bir dahaki sefere bu kadar ucuz kurtulamazsınız. Hadi bay bay.
Oh be oh. Oh neyse ki kurtulduk gitti. Şu kapıyı da kapatayım da kilitleyeyim hemen. Ay Cappuccino Assassino'dan çok korkuyorum ya. Hem elinde iki tane kılıncı var hem de ateş fışkırtıyor. Of çocuklar yeter ama ya. Ali Aras lütfen kapat anneciğim lütfen. Tung Tung Sahur'un arkadaşlarıyla uğraştırmayın beni çocuklar. Bak bak hiç bakıyorlar mı bana? Ali Aras, Atlas. Bak ben size diyorum değil mi? Ben size diyorum.
Kapattım.
Kapattın mı? Evet ama kapattın, yine kapı çalıyor. Ali Aras kapattın, hala kurtulamıyoruz. Baksana televizyon kapalı. Şimdi yine kapı çalıyor. Of Ali Aras ya, of başta açmayacaktın anneciğim bunu ya. Can ben şimdi en iyisi ben bu kapıyı açmayayım Ali Aras. En iyisi açmayalım, evde yokmuşuz gibi davranalım. Onlar da kapıyı çalar çalar giderler. Oğlum açma yavrum, açma Ali Aras, Ali Aras. Ali Aras hep senin yüzüne Ali Aras.
Şempanzini bananini bu sefer de sen mi geldin ya?
Scimpanzini bananini!
Ay tamam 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 tamam, kızma kızma, dur dur dur.
Wa wa wa! Bananucci monkey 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 ucci!
Tamam sakin ol, tamam. Ay Ali Aras bu çok kızıyor anneciğim.
Or.
Ali Aras biz bunu abur cuburla da kandıramayız anneciğim. Dolapta muz var mıydı muz?
Vardı.
Var mı? Hemen git bir tane muz al da gel çabuk. Ay tamam şempanzini. Ay içeri mi girdin ya? İki arada bir derede. Hemen çık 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 dışarı. Eğer çıkmazsan muzunu vermem. Ay tamam tamam orada bekle dur. Dur bekle. Dur hemen Ali Aras sana muz getiriyor. Bak muzunu aldıktan sonra hemen gideceksin buradan, tamam mı? Ve konuşmuyordu. Sağa sola bakıyor. Öf şempanzini bana nini ya. Hem geliyorsun hem konuşmuyorsun. Al bakalım al. Al bak muz getirdi Ali Aras sana. Tamam mı? Hadi al bu muzunu ye. Al atıyorum tut. Hop.
Ay Aras, muzu attık ama anneciğim sanki hala bir şeyler var bunda. Bak bak.
Scimpanzini bananini.
Ay, ay hala kızıyor.
Wa wa wa.
Ay tamam hadi neyse sen ye muzunu hadi.
Bananucci monkey.
Neyse ki bundan da kurtulduk. Muzu verdik kurtulduk ya oh. Oh sonunda. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz? Ay Ali Aras bir tane de muzu sen mi aldın?
Alo.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Alo yapıyorum.
Anneciğim onunla alo yapılır mı? Ali Aras ya zaten var ya hep senin yüzüne şu başımıza gelene bak ya.
Alo. Ateş. Ateş.
Sabahtan beri Tung Tung Sahur arkadaşlarıyla uğraşıyorum ben hala.
Ne yapayım dur? Evet.
Ay telefon çaldı.
Alo.
Bu sefer kapı çalmadı, telefon çaldı.
Telefon çalıyor ya.
Evet telefon çalıyor. Nerede telefon? Telefon sesi geliyor. Telefon nerede anneciğim? Allah Allah çocuklar telefon nerede? Ali Aras nerede annem bu telefon nerede? <gasps> İnanmıyorum. Trippi Troppi sen nasıl geldin ya? Hemen bana güzel bir şey getir hemen. Ya ne getireyim ben sana ya? Bugün de var ya hepiniz aç karnınızı doyurmaya geldiniz. Çabuk dedim çabuk. Yerlerine vermişsin duydum. Hadi hemen bana da ver bir şeyler. Aras sen ne yapıyorsun anneciğim orada?
Ben çok yoruldum.
Ya yorulursun tabii. Tabii ki de yorulursun Ali Aras. Sen yoruldun ben yorulmadım değil mi anneciğim? Çabuk kalk. Kalk hemen kalk. Şu toppa tipi mi tripi troppi mi neyse. Hadi kalk kalk kalk. Ona yiyecek bir şeyler bulmamız lazım. Hadi. Evin içine kadar girmiş şimdi o almadan gitmez. Hadi. Anneciğim hadi kalk. Ay Ali Aras ay. Neyse gideyim de ben bulayım şuna bir şeyler. Ay ne yiyebilir ki bu? Ne yiyebilir? Yiyebileceği bir şey. Şu metre sakızları yer mi acaba? Bir götüreyim de göstereyim belki de yer. Al bakalım al bak sana metre sakız getirdim. Trippi troppi. Hem de kırmızıyla yeşil. Bence bunların tadını çok beğeneceksin. Ya adam akıllı yiyecek bir şey yok mu burada? Ya of ben senin geleceğini nereden bileyim? Tabii ki de yok yiyecek bir şey. Bunları ye işte git evine. Öf tamam. Bu seferlik öyle olsun. Ama bir dahaki sefere kesinlikle kabul etmiyorum, haberin olsun. Tamam tamam hadi sen al şimdi al. Al. Hop gönderdim. Hadi ye bakalım ye. Hı, beğendin mi tadını?
Trippi troppi. Troppa trippa.
Bak beğendin işte.
Tre topi trotterellano.
Güzel mi?
Tra tromboni tritati.
Hı, yersin tabii öyle. Hadi bakalım şimdi git hadi. Hadi bakalım. Balerina sen nereden çıktın? Ya duydum ki bütün arkadaşlarım bugün buraya gelmiş. Bensiz olur mu? Bensiz eğlence olur mu? Ya balerina sanki biz burada eğleniyor muyuz ya?
Ballerina cappuccina.
Ama ben eğlenmeye geldim.
Mi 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 mi.
Ya tabii ki de eğlenmeye geldim. Hadi bakalım oynayalım, dans edelim. Ya balerina bizim seninle dans edecek halimiz mi kaldı? Sabahtan beri bütün arkadaşlarınız gelip gelip gidiyor. Ya neden geliyormuş o arkadaşlarım bakayım? Sürekli bir şeyler istiyorlar. Ne bileyim abur cubur istiyorlar. Karınları acıkmış. Hepsi geldi bugün burada karınlarını doyurdu ya. Hı?
Öyle mi? Ya galiba sanki benim de birazcık karnım acıktı. Acaba bana da bir şeyler verebilir misiniz? Ya balerina, hani sen eğlenmeye gelmiştin? Hani yiyecek bir şey istemiyordun? Ya sen söyleyince aklıma geldi işte. Üf, karnım acıktı. Hadi bakalım. Hadi lütfen, lütfen.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Lütfen, lütfen. Tamam balerina, tamam vereceğim. Ama alır almaz hemen sen de gideceksin buradan, anlaştık mı? Tamam, söz veriyorum, hadi çabuk ol. Tamam tamam.
Ben bu balerinaya ne versem ya? Ah, şu pembe şekeri sever herhalde. Balerina yani sonuçta pembe rengi seviyordur bence. Şunu vereyim de kurtulayım şundan.
Balerina, al bakalım sana pembe şeker. Ay pembe en sevdiğim, en sevdiğim.
Ballerina ballerina cappuccina.
Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım gönder hemen.
Mi mi mi.
Al bakalım hop. Ay tadı da çok güzelmiş. Hadi balerina, hadi sen yolda yersin, hadi hadi. Tamam hadi bay bay.
Of, balerina da gitti. Ali Aras, Atlas, çocuklar ne yapıyorsunuz siz?
Yoruldum ben.
Anneciğim, ay Ali Aras yoruldum deyip hala orada öyle yatıyor musun oğlum? Tripi Tropi'den sonra kim geldi sen biliyor musun? Balerina geldi. Bundan bile haberin yok. Tabii ki de yorulursun. Ali Aras bak bir daha Tung Tung Sahur'u izlemek yok, tamam mı?
Anne zaten bunlardan yoruldum. 2 saat uğraşıyorum uğraşıyorum. Hep abur cubur elim ağrıyor. Ondan sonra ağrıyor ya.
Anneciğim ben de yoruldum. Hadi gel içeri geçip dinlenelim. Hadi gel koltuğun üstüne uzanalım.
Anne yatalım mı?
Tamam anneciğim, hadi gel yatalım.
Ben odamda yatacağım.
Ay çok yorulduk gerçekten.
Ben odamda.
Gidelim de şöyle koltuğun üstüne yatalım. Ay! Ali Aras, Ali Aras. Anneciğim bu neydi ya? Atlas, Atlas sakın ayağa kalkma. Bomba patlıyor. Ne yapacağız ya? Bomba patlıyor. Ali Aras, bomba patladığına göre.
Baba.
Ali Aras, Bombardino.
Ay Bombardino'ya bak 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 yaramıza bak.
Bombardiro crocodilo.
Ay bomba atıp atıp duruyor. Ya Bombardino ya niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Of kesin bütün arkadaşlarının buraya geldiğini duydu, kendisi duydu. Ay ay geliyor. Buraya doğru geliyor. Hayır hayır hayır.
Bombardino geliyor, kaçın. Kaçın kaçın. Kaçın. Bombardino geliyor.